Ve izâ belagel etfâlu minkumul hulume. Çocuklarınız ergenlik çağına erdikleri zaman fel yestezinu kemesta'zenellezîne min kablihim. Kendilerinden öncekilerin izin istedikleri gibi izin istesinler. Kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Vallahu alimun hakim. Allah bilendir, hüküm hikmet sahibidir. Vel kavaidu minen nisa'illati la yarcuna nikahan. Evlenme arzusu kalmamış oturan ihtiyar kadınların feleyse aleyhinne cunahun en yada'ne thiyabehunne gayra muteberricatin bizine. Kasten süs göstermeye çalışmadan dış örtülerini bırakmalarında kendileri için bir günah yoktur. Ve en yesta'fifne hayrul lehunne. Ama sakınmaları kendileri için daha hayırlıdır. Vallahu semi'un alim. Allah işitendir, bilendir. Leyse alel a'ma harac. Köre güçlük yoktur. Ve la alel a'raci harac. Topala güçlük yoktur. Ve la alel marizi harac. Hastaya güçlük yoktur. Ve la ala enfusikum. Size de şunları yapmanızda güçlük yoktur. En ta'kulu min buyutikum. Kendi evlerinizden yemenizde. Ev buyuti abaikum yahut babalarınızın evlerinden. Ev buyuti ummahatikum yahut annelerinizin evlerinden. Ev buyuti ihvanikum yahut kardeşlerinizin evlerinden. Ev buyuti ehevatikum yahut kız kardeşlerinizin evlerinden. Ev buyuti a'mamikum yahut amcalarınızın evlerinden. Ev buyuti ammatikum yahut halalarınızın evlerinden. Ev buyuti ehvalikum yahut dayılarınızın evlerinden. Ev buyuti halatikum yahut teyzelerinizin evlerinden. Ev ma melektum mefatihahu yahut anahtarları ellerinizde bulunan evlerden. Ev sadiqikum yahut arkadaşlarınızın evlerinden yemenizde bir güçlük yoktur. Leyse aleykum cunahun en ta'kulu cemi'en ev eştaten. Toplu olarak yahut ayrı ayrı yemenizde de üzerinizde bir günah yoktur. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا evlere girdiğiniz zaman فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Allah tarafından kutlu, güzel bir yaşama dileği olarak kendinize, kendinizden olan ev halkına selam verin. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati. İşte Allah ayetleri size böyle açıklıyor ki leallekum ta'qilun. Düşünüp anlayasınız.